Herkese selamlar dostlar. Yine güzel bir proje incelemesiyle karşınızdayım. Bu sefer gördüğünüz proje bir Web üç alanında bir ilktir. Neden? Çünkü direkt Microsoft tarafından destekleniyor. Microsoft'tan aldığı hibe ile destekleniyor. Bu bir de Web üç oyunları arasındaki ilk tür diyebiliriz ve ayrıca dünyada ilk Web üç Space Shooter, yani direkt çoklu oyunculu şekilde oynayabileceğiniz ve e-sport ortamı için, tamamen e-sport ortamında kullanılması için hazırlanan bir oyundur Star Heroes. Zaten birkaç ay önce de ilk çıktığında, piyasaya sürüldüğünde herkes konuşmaya başlamadan daha önce sizler hakkında bahsetmiştik. O zamandan ön kayıt olmanızı da istemiştik sizden. Token listing on iki Mart'ta geliyor. Yani bundan iki gün sonra artık bitti, bir, bir gün falan diyebiliriz. Bybit üzerinde şu an devam ediyor. Proje güzel, çok güzel potansiyeli var ve dört yüz K üzerinde artık ön kayıt yaptırmış oyuncular var. Bu da gerçekten bu oyun için bir hype var. Bunu diyebiliriz. Zaten bildiğimiz gibi bu sene GameFi'ların güzel çıkış yaptığı bir sene. Sitesine girip direkt inceleyelim. Bakın sitesinde burada görmüş olduğunuz gibi bir Star Token var. Hatta başlamışken sizlere burada Star Token'la yönetilecek olan Star Heroes D A O'sunu da göstereyim. Onlar hakkında bilgi vereyim ve Tokenomics'ine videonun ilerleyen fazlarında yer vereceğiz. Burada sizlerle paylaşmak istediğim en önemli kısımlardan biri airdrop kampanyası var. Daha geç değil, yani herhangi bir bitecek bitmesiyle ilgili herhangi bir anons yayınlanmadı. O yüzden direkt airdrop kampanyasını bunu direkt sizler için temin edeceğiz. Zaten Thread'de de var. Thread isterseniz video izlemiyorsunuz, Thread'i okuyabilirsiniz. Orada göreceksiniz bu linki, gidip yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Dediğim gibi zaten e-sport ortamı için hazırlanmış birinci, üçüncü şahıs birçok oyunculu Space Shooter oyunudur. Kendisi Microsoft tarafından hibe almıştır ve yükseltilebilir N F T'leri gelecektir. Burada kendi N F T'nizi yükseltebileceksiniz. Mesela burada yıldız gemilerini görüyorsunuz, yıldız kahramanlarını görüyorsunuz. Yıldız gemileri, şurada yıldız gemileri hakkında bilgi alabiliriz. Shooter, Tank ve Supporter, destekçi, destekçi, tank ve Shooter türlü üç tane çeşitli yıldız gemisi vardır. Peki bu yıldız gemisi bizlerin ne işine yarayacaktır? Önemli olan kısım şudur ki yıldız gemileri bir N F T olacaktır. Yükseltilebilir N F T zaten demiştim ve piyasa sürüldüğünde muhtemelen çok büyük fiyatlara yapılacaktır. O yüzden proje token listelendi diye hemen peşini bırakmayın. Takip edin. Ne yapabilirsiniz? Mesela şu an şu araya da ekleyeyim. Star Heroes'in kendi paylaştığı Galaxy görevleri var. Muhtemelen onu da gidip yapabilirsiniz. Bundan ekleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz ve burada sizlere görev verecektir. Alt kısımlarda puanları toplayabilirsiniz. Biz şimdi yine siteye dönelim. Burada da yıldız kahramanları gelecektir. Guardian, Degen ve Interstellar şeklinde farklı türleri olacaktır. Bu kahramanlarınızla ve gemilerinizle kuşandıktan sonra onları yükselttikçe oyunda daha fazla, zaten bildiğiniz gibi Web iki tarafındaki oyunlar nasıl ilerliyorsa o da burada da öyle ilerliyor. Roadmap'lerine bakalım. Alfa turu bağlanacaktır. Zaten çoktan bağlandı. Alfa turu yeniden açıldı. Q bir iki bin yirmi üçte sonra beta geldi ve şu an Early Access aşamasındayız gördüğünüz gibi ve ikinci çeyrekte, yani yaklaşık iki ay sonra tahmin ediyorum ki full oyun launch olacaktır, başlatılacaktır ve Şu ana kadar gördüğünüz bütün oyun GameFi tarafındaki tokenomics'ler çok da fazla iyi tasarlanmamıştı. Yani tokenomics'in merkezinde oyuncu yoktu ama burada da görmüş olduğunuz gibi player centric tokenomics'i var ve akıllı deflasyonist bir mekanizmasıyla çalışacak. Yani zaten birazdan tokenomics'ini incelediğimizde, hatta şu an geçiş yapalım ve tokenomics'i izleyelim. Total supply yedi yüz milyon. Yani yedi yüz milyonluk bir supply olan tokenlar görüyorsun yani çok daha desteği olduğunda, marketing işlemleri çok iyi olduğunda çok kolayca fırlayıp gidebiliyor ve zaten likidite için ayırdıkları miktar altı nokta yirmi altıdır ve locked miktarı, kilit miktarı yani yüzde kırktır neredeyse arzın üç yüz milyonu kilitlidir. Yani herhangi bir satış baskısı gelemez bu üç yüz milyondan ve Pre-Seed Seed tarafından olanlar da buradan da görebilirsiniz. Nerede bakın dört ay cliff artı on sekiz ay lineer dağıtım, altı ay cliff. Burada da Ape Terminal'den çıkanlar üç ay cliff olacak. Yani ilk listelendiği bir ay iki ay içinde herhangi bir satış baskısı venture capital'lerden görmeyeceğiz ve büyük bir satış baskısı da genel olarak görmeyeceğiz. Sadece Bybit kısmında yüzde yüz unlock açılım var. Kilit açılım, o da iki buçuk milyon. Yani ilk arza, başlangıç arza baktığımızda yirmi milyonun içinden iki buçuk milyon hiçbir şey yapmıyor, hiçbir etki yapmıyor. Yüzdesel olarak hesaplarsak bile yine çok düşük kalıyor. Demem o ki kesinlikle bu projeye giriş yapın ve başlangıçta ortalama tahmin ettiğim on beş on altı milyon market cap'e hızlı bir şekilde ulaşacaktır. Zaten Bybit üzerinde bu birkaç gün önce güzel bir Izer Games'in listelemesi oldu ve orada da güzel, yanlış hatırlamıyorsam otuz otuz beş x'lik bir kazanç elde etmiştik. Burada da sizler için bu fırsatı temin ediyoruz. Kesinlikle gidin Ape Terminal'de daha iki gün var bitmesine, bakın görüyorsunuz Ape Terminal'de ve Bybit'te de öyle. Girin, şansınızı deneyin. İsterseniz multi yapın, kimse size bir şey demiyor. Buradan kazandığınızı kazanın. otuz otuz beş x gibi bir potansiyel görüyoruz. Fiyat sıfır beş sıfır altı civarlarına kadar hızlı bir şekilde gelebilir. Oradan kar satışlarınızı yapabilirsiniz veya kademeli satışlar yapabilirsiniz. Kendi tercihiniz. Ve söyleyeceklerimiz bu kadardı. Daha güzel potansiyelli projeler için bizleri takipte kalın.